Herkese merhabalar. Yeni bir Netflix dizi önerilerinde beraberiz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer IMDb puanlaması düşük olan ancak izlemeye değer dizileri sıraladım sizler için. Seyretmeyen bin pişman, seyreden ise vaktin nasıl geçtiğini anlamayacağı türden. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. IMDb puanı yüksekten küçüğe doğru sıraladığımız ilk sıradaki dizimizin IMDb puanı 7.9 olan bu dizinin adı The Spy arkadaşlar. 2019 yapım yılı olan ve gerçek bir yaşamdan uyarlanan Eli Cohen'in 1960'lı yıllarda başlayan öyküsünü konu alan 6 bölümlük dizi kesinlikle seyre değer. Öykü normal bir memur iken Mossad tarafından seçilen Eli'nin eğitim sürecinden geçtikten sonra Arjantin'e gönderilmesiyle başlıyor. Beklenenden daha büyük bir aşama kaydeden 88 kodlu ajan Suriye'ye taşınarak elde ettiği ticari başarı ve otorite ile çok gizli bilgileri İsrail'e taşır. Ancak ailesinden uzakta zorluklar çeken ajan iletişim aracının deşifre olması ile suçüstü yakalanır, uluslararası diplomasi ve tazminat talepleri kabul edilmez ve idam edilir. Sacha Baron Cohen, Noah Emmerich, Hadar Watson Rotem'in başrolde oynadığı bu dizi tavsiyelerimiz arasında yer almaktadır arkadaşlar. 2019 yapım yılı olan ikinci sırada önereceğimiz dizi Le Bazar de la Chartie arkadaşlar. Alevlerin ardından olarak platformda yer alan yapım 19. yüzyılın başlarındaki Paris yangınını konu alıyor. IMDb puanı 7.7 olan bu dizinin oyuncuları Audrey Fleurot, Julie de Bona, Camille Lou. 1897 Paris'inde geçen öyküde büyük bir yangın ve yangından sağ kurtulan 3 kadının hayatta tutunmaya devam etmesini konu alan yapım, akıcı ve merak uyandırıcı özelliğiyle ön plana çıkıyor. Yapım tamamen gerçek olaylardan esinlenmiştir. Bu arada yapım o kadar çok beğenilmiş ki uyarlama bir senaryo ile Türk TV'lerinde de yayınlanmaya başlamıştı. Başrollerinde Demet Evgar, Dilan Çiçek, Deniz ve Hazar Ergüçlü'nün yer aldığı Alev Alev isimli yapım ülke gündeminde yayınlandığı zaman oldukça söz ettirmişti. IMDb puanı 7.3 olan bir diğer dizimiz ise Self Made. 2020 yapım yılı olan bu dizi Dünya Guinness Rekorlar kitabına giren ilk kadın girişimci olan C.J. Walker'ın hayatını konu alıyor. Film 4 bölümden oluşuyor. Octavia Spencer'ın başrolünü üstlendiği yapımda yoksul bir kadının çalışarak, uğraşarak, rekabet ederek nasıl başarıya ulaştığını izliyor olacağız arkadaşlar. Gerçek bir öyküden uyarlanan bu mini diziyi başta kadınların izlemesini tavsiye ediyoruz. Oyuncuları Luis Tosar, Marta Belmonte'nin olduğu 2020 yapım yılı olan Los Favores de Midas'ın IMDb puanı ise 6.6 arkadaşlar. Victor Genovese'in canlandırdığı 1901 yılında Jack London'ın kısa hikayesinden uyarlanarak 6 bölümde çekilen mini dizi gizem ve suç konularını işliyor.
Luis Tosar'ın başrolünü üstlendiği yapım, Midas'ın Müritleri adı verilen bir örgütün tehditlerine ve para taleplerine cevap verilmediğinde masum bir insanın hayatını kaybetmesini anlatan bir kurguya sahip. İnanamayacaksınız belki ama bir sonraki bölümü merak edilesi bir yapım. IMDb'den düşük bir puan alsa da bizden daha yüksek bir not aldı arkadaşlar. Evet, İspanyol dizilerini sevdiğimiz doğrudur diyor ve 2019 yapım yılı olan The Island isimli dizimize geçiyoruz. Sizlere bir soru arkadaşlar. Keşfetmeyi sever misiniz? Peki Lost izlemeyi özlediniz mi? Ya da farklı olarak ıssız bir adaya düşseniz yanınıza ne alırdınız diye birkaç soru sorsak cevabınız ne olurdu? Evet, bir program dahilinde ıssız bir adaya bırakılan mahkumların hayata kalma öyküsünü anlatıyor bu dizi sevgili arkadaşlar. Ufak bir ipucu paylaşalım mı? Adanın kontrolü mahkumlarda değil. Diyelim, izleyecek olanları biraz da merakta bırakalım. Natalie Martinez, Kate Bosworth, Ronald Pitt'in oyunculuklarını paylaştığı bu dizinin IMDb puanı 4.5 arkadaşlar. Keyifli seyirler. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir güzel videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.